Halkın takımı Beşiktaş. Güzel bir başlık. Bir arkadaşımız böyle paylaşmış. Böyle de bir grup kurmuş. Hoşuma gitti ve ben de bu şekilde sesleneyim. Sesim de gitti arkadaşlar çünkü günümüzü Beşiktaş'a ayırdık. Peş peşe videolar yaptık ve Beşiktaş'ı takiben yorulduk. Sesimiz de gitti. Görüşmelerdir, şunlardır, bunlardır derken gerçekten yorucu bir zaman diliminden geçtik. Ama Beşiktaş daha çok yormaya devam edecek. Çünkü transferde başladı. Başlamışken de durmaya niyeti yok. Evet, o klasik girişimizi yapalım. Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gündemimizde Beşiktaş var. Bakalım Beşiktaş'ın bir gündeminde neler var. Beşiktaş'ın gündemi nasıl derler? Oo dersiniz ya. Dop dolu arkadaşlar. Siyah beyazlar kararlı. Ayrılıklar var. Hem de öyle böyle ayrılıklar değil. Beşiktaş sil baştan kadrosunu kuruyor. Bu şekilde ifadeler kullanabilirim. Kaldı ki nokta atışlar yapacak. Kaldı ki yapmış olduğu nokta atışlarla beraber ateş eden, yani bu ligin içinden geçmeye aday Beşiktaş'tan söz edebiliriz. İki transfer bitti. Şimdi bir tarafı doldurun ki iyi bir transferden bahsediyoruz. Diğer tarafınız açıkta kalsın. Olmaz. Yani bu ligin içinden geçmek istiyorsanız A'dan Z'ye kadar eksik yedik hiçbir şey bırakmamanız gerekiyor ki onların niyeti de bu. Ve şunu da belirteyim, sanırım Beşiktaş'ı size en iyi ifade eden kişi benim. Öyle düşünmeye başladım. Ve bizzat Hüseyin Bey de beni takip ediyormuş. Böyle bir bilgi edindim. Daha doğrusu Nevzat Demir tesislerini aşındıran arkadaşlarım var. Şu aralar ben de izindeyim. Telefon trafiğim devam ediyor. Ve oradan gelen bilgi, benim kulağıma gelen bilgi dinliyormuş, takip ediyormuş. Ve yorumlarımda diyorum ya, hani bir transferi kaçırdı, altında ezilmemeli, ona yakışanı yapmalı, Beşiktaşları coşturmalı, taraftarlar kombine almak için hevesli, o hevesleri kursaklarına kalmamalı. Bunun için HüseyinYücel çok ateşli biri, fanatik biri ve futbolu çok seviyor. Gereğini yapmalı. Dedim ya, ondan sonra kulağına gitmiş olmalı. Beni takibe almış, hoşuma da gitmedi değil. Bunu da söylemek istiyorum. Rafa Silva transferinde gecikmeli olarak karşınıza geldim arkadaşlar. Öncesindeki video çekmiştim. Hani ters köşe oluyor ya, ters köşeye düştüm diyebilirim. Bunu kabul ediyorum. Ama Beşiktaş'la ilgili yapmış olduğum öncesi iki videosunda sinyallerini veriyordum. Daha hızlı davrandılar. Olsun, yeter ki gerçekleştirsin de doğru işler yapsınlar da biz ters köşe olalım, hiç önemli değil. Çünkü yeni sezonda biz Beşiktaş'ı izlemek istiyoruz. Nefes almak istiyoruz ve aldığımız nefes de kursağımızda kalmasın. Beşiktaş öyle bir kazanıyor, bir kaybediyor, bu şekilde olmaz. Sadece üçüncülüğe oynayacak veya e, Ziraat Türkiye Kupası ki o iki takımı rahatsız etmeli. Yani o iki takımı kendini hissettirmeli. Ben Ben de varım demeli. Bunun için de güçlü bir kadro kurması gerekiyordu ki adımlarını da atmaya başladılar. Tüyolar vereceğim. Bu tüyolarla yoluma devam edelim. Ama atladığınız bir bilgi var. Yusuf Yazıcı ile de anlaştı. Ondan da bahsetmiştim. Ve ötesinde biten yüzde doksan dokuz oranında biten iki transfer var. yüzde birlik pay bırakıyorum. Niye? İmzalar atılmadı. Bu da çok istediğiniz Hamas ve yine çok istediğiniz Angel Di Maria. Ne demiştim? Ya futbolu bırakacak ya da Beşiktaş'a gelecek. Angel Di Maria Türkiye'ye gelmekten aciz olan bir futbolcu, aciz demeyeyim de hani isteksiz olan bir futbolcu kalkıp da Arabistan'a gitmez arkadaşlar. Biz gideriz bakın. Biz Müslümanız, elhamdülillah Müslümanız. Biz gideriz ama onlara yani adam kasasını doldurmuş, tabiatına ters, daha doğrusu coğrafi olarak onlara ters geliyor. Aslında ters de gelmemesi lazım. Niye biliyor musunuz? Arjantin de çok sıcak bir ülke. Aynı şekilde Arabistan da öyle. Fakat istemiyor ve ben futbolda bırakmak istemediği için Beşiktaş'a evet demiş. Ve güzel bir şey. HüseyinYücel'in de hani ifadelerimde altında ezilmemeli dediğim transfer oydu. Ve geliyor bir kanat transferi o olacak ki bunun için demek ki ateşlendi, demek ki e, ağır geldi. Bu cümleler kendisine ağır geldi. Hızlı bir şekilde, çabucak bir şekilde ve gayretli bir şekilde harekete geçtiğinden bahsetmiştim. Kaldı ki sadece o değil, onunla birlikte Hamas, kaldı ki sadece o değil, başka isimler de var. Hatta ipuçları vereceğim. Dikkatli konuşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi biten transferler var, takipte olan isimler var. Bu isimlerin bir tanesinden de bahsetmiştim ki gülenler olmuştu. Perecado'yu ve Zeki Çelik'i de bir kenara yazın. Aklınızın bir köşesine bulunsun. Kampta Svenson'ın performansına bakacaklar. Eğer hoca yeterli değil dediği andan itibaren bonservise kıyıp Perecado'ya imza attıracaklar. Yine bonservise kıymaksızın kiralık olarak Galatasaray'ın da kadrosuna katmak istediği bir başka oyuncu olan Zeki Çelik'i de kadrosuna katmak için ter dökecekler. Ama biten transferler var. İşte dediğim gibi Yusuf Yazıcı yüzde doksan dokuz, Angel Di Maria yüzde doksan dokuz, aynı şekilde e, Hamas ki yüzde doksan dokuz. Beşiktaş caymadığı takdirde, futbolcu kanadında sorun çıkmadığı takdirde yüzde doksan dokuz oranda iş bitti arkadaşlar. Yani sadece imzaya kaldı. Gelip imzaya attıktan sonra yüzde yüz tamamlanmış olan transferler olacak. Ve devam edelim. Galiba ben geç kaldım. Bu Rafa Silva transferinde geç kaldım. İpuçlarını vere vere gelirken imza geldi arkadaşlar. Videolarım da boşa gitmesin <laughs> istedim. Peşi sıra yayına verdim ama biraz geç kaldığımı kabul ediyorum. Jota Silva yazın bir kenara. Angel, hani sizlere Martial transferinden bahsediyordum ya. O Martial transferinde sakıncalarından bahsetmiştim. Ve, ve arkadaşlar Jota Silva'yı önermiştim. Teklif etmiştim. İyi bir futbolcu demiştim. Dikkate alın demiştim. Galiba beni dinlediler. Galiba HüseyinYücel beni dikkate aldı. Martial transferinde şu an için vazgeçtileri duyumunu aldım.
Ve Jota Silva'ya da yöneldiler. Kim bu Jota Silva? O da bir Portekizli futbolcu. O da sol kanat oyuncusu ki sol kanata şiddetli ihtiyacı var. Ofansif oyuncu ve gerçekten sıkı bir oyuncu ama bonservisi elinde değil. Bakın oyuncunun bir sol kanat ve ateş eden isim olduğuna söz edebilirim. Yani on numarada Rafa Silva sol kanatta ve diğerlerini saymıyorum arkadaşlar. Sağ kanatta Angel Di Maria'ya çektiğin zaman santrafor kalıyor. E, santrafor da bir şekilde hallolacak ama Jota Silva isminden memnun kalacaksınız. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro ve oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında bitiyor. Ve bu sezon ne yaptı biliyor musunuz? otuz üç maçta on bir gol altı asistle oynadı ama yedi tane de sarı kart gördü. Hızlı bir futbolcu, ateşli bir futbolcu ve mücadeleci olduğundan dolayı bu kartları görüyor arkadaşlar. Çok memnun kalacağınız bir transfer olacak. Benden duydular, yeter ki duysunlar, takibi alsınlar. Biz de biraz işe yarayalım arkadaşlar. Yani dünya futbolunu takip ediyoruz. En azından bildiklerimizi söyleyelim. Ve umarım da bu transferi bitirirler. Ama size absürt gelebilir, başka isimler de olabilir. Ama futbolda absürt değil mi arkadaşlar? Yani bu kadar paranın döndüğü bir sermaye haline gelen oyun. Sadece bir oyun. Yani paralar gerçekten can sıkıcı. Ve gelelim sizlere sormak istediğim o sorulara. Ve Yasin Özcan güncel piyasa değeri dört buçuk milyon euro. Kasımpaşa'nın istediği rakam altı milyon euro. Sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona erecek olan bir sol stoper eder mi diye soruyorum. Oğuz Aydın güncel piyasa değeri onun da aynı ama istenilen rakam altı milyon euro eder mi diye sormak istiyorum. Emirhan Topçu, o da bir sol stoper. Güncel piyasa değeri şu anda düşük arkadaşlar. Sebebi de şu, çünkü bir yılı kaldı. O da bir sol stoper. Beşiktaş iki milyon euro vermeye razı eder mi diye soracağım. Şimdi burada Yasin Özcan mı, Emirhan Topçu mu? Tercihinizi yapın diyeceğim ama şartlara baktığım zaman Emirhan Topçu diyebilirsiniz. Ama Yasin Özcan da yabana, yabana atılmayacak on sekiz on dokuz yaşındaki bir stoper eder mi diye de sordum. Siz de cevabınızı verin ve bir isimden bahsedeceğim. İpucu vereceğim. Takibi alın. O da bir sol stoper. Yani, ha bu arada Rafa Silva gelmişken belki Ernest Muçi'den çıkacaklar ve Aboubakar da kendine takım bakmaya başladı. Kendini Galatasaray'a önerdi. Menajeri onu Galatasaray'a önerdi. Şu an için hayır cevabını da aldı belirttim. Bu ne demek oluyor? Aboubakar takım bakmaya başladı. Ve diğer taraftan ipucu dediğim bir sol stoper, adını da telaffuz etmekte zorlanıyorum. Araştırdım arkadaşlar. Biraz da siz araştırın. Yani her an her şeyin olabilecek olduğu bir isimden bahsediyorum. Arjantinli bir sol stoper ve takımıyla sözleşme uzatmadığı için kadro dışı bırakılmış olan bir isim. Ve, ve o isimle Nicolas Valentini milli takıma kadar yükseldi. Boca Juniors'ın sol stoperi ve ateş eden bir stoper olduğunu söyleyebilirim. Ve futbolcu Boca Juniors'la dokuz maça çıktı. Sözleşme uzatmadığı için e, kadro dışı kalmış olan bir isim. Onlar da kadro dışı kaldığı zaman milli takımlardan da alınıyorlar arkadaşlar.
Araştırın, ipucunu verdim. Araştırın, bakalım neler olacak, hep birlikte takip edeceğimizi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.